Merhabalar. Ankara Büyükşehir Belediyesi Etüt ve Projeler Dairesi Başkanlığı, Kamu İhale Kanunu'nun on dokuzuncu maddesine göre ihalesi hazırlanan Susuz Mahallesi Fatih Sultan Mehmet Bulvarı Geçiş Köprüsü Yapım İşi'nin ihalesi için toplanmış bulunmaktayız. İhale için doküman indiren firma sayısı otuz üç, teklif veren firma sayısı on üçtür. E, dosyaları açmadan önce yaklaşık maliyeti açıklıyorum. E, ihalenin yaklaşık maliyeti doksan bir milyon yüz on üç bin dokuz yüz yirmi lira on üç kuruş. Evet, ilk firma Halpek İnşaat Taahhüt Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Evet. <clears throat> Sunulan teklif bedel tutarı yetmiş iki milyon altı yüz yirmi bin Türk Lirası. Teminat bedeli iki milyon dört yüz bin Türk Lirası. Geçerlilik tarihi on on bir iki bin yirmi beş.
On dakika.
Evet, yeterlilik bilgileri tablosu sunulmuş durumda. İkinci firma Simge Yol İnşaat Anonim Şirketi. Sunulan teklif bedel tutarı altmış beş milyon beş yüz bin Türk Lirası. Teminat tutarı iki milyon beş yüz bin Türk Lirası. Geçerlilik tarihi on on bir iki bin yirmi beş. Yeterlilik bilgileri tablosu sunulmuş durumda. Üçüncü firma Eylül Grup Mühendislik e, Müteahhitlik Anonim Şirketi. Sunulan teklif bedel tutarı altmış beş milyon yedi yüz elli bin Türk Lirası. Teminat tutarı iki milyon beş yüz bin Türk Lirası. Geçerlilik tarihi on on bir iki bin yirmi beş. Uygun. Yeterlilik bilgileri tablosu mevcut. Dördüncü firma Ahmet Beysanoğlu ve Sima Yol Yapı İnşaat Taahhüt Anonim Şirketi İş Ortaklığı. Sunulan teklif bedel tutarı seksen iki milyon yedi yüz elli bin Türk Lirası. E, düzeltiyorum, seksen iki milyon yedi yüz yirmi bin Türk Lirası. <clears throat> Teminat tutarı iki milyon yedi yüz bin Türk Lirası. Geçerlilik tarihi otuz bir on iki bin yirmi beş. Uygun. <clears throat> Evet. Evet, her iki firma da yeterli bilgi tablosunu sunmuş durumda.
<clears throat> İş ortaklığı beyannamesi mevcut. Beşinci firma E R K İnşaat Taahhüt Hazır Beton Turizm Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Sunulan teklif bedel tutarı doksan milyon Türk Lirası. <clears throat> Teminat tutarı sekiz milyon Türk Lirası. Geçerlilik tarihi yirmi sekiz on bir iki bin yirmi beş. Yeterlilik bilgileri tablosu sunulmuş durumda. <clears throat> Altıncı firma Esen İnşaat Taahhüt Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Sunulan teklif bedel tutarı seksen milyon sekiz yüz bin Türk Lirası. Teminat tutarı üç milyon üç yüz bin Türk Lirası. Geçerlilik tarihi sıfır altı sıfır iki iki bin yirmi altı. Yeterlilik bilgileri tablosu sunulmuş durumda. Yedinci firma Metroyol Nakliyat Madencilik İnşaat Ticaret Sanayi ve Limited Şirketi ve Kerem Erek İnşaat Yatırım Anonim Şirketi İş Ortaklığı. <clears throat> Sunulan teklif bedel tutarı yetmiş dokuz milyon yedi yüz yetmiş yedi bin beş yüz Türk Lirası. Geçici teminat tutarı üç milyon Türk Lirası. Geçerlilik tarihi sıfır bir on iki iki bin yirmi beş. Uygun. Evet. Her iki firmada yeterli bilgileri tablosunu sunmuş durumda.
İş ortaklığı beyannamesi mevcut. Sekizinci firma Nevzat Ökmen ve Kendal Deli İş Ortaklığı. Sunulan teklif bedel tutarı yetmiş altı milyon dört yüz doksan bin altı yüz on üç Türk Lirası. Evet, teminat tutarı iki milyon üç yüz yetmiş bin Türk Lirası. Geçerlilik tarihi on üç on iki iki bin yirmi beş.
Bir daha alabilir miyim?
iki milyon üç yüz yetmiş bin Türk Lirası. Geçerlilik tarihi on üç on iki iki bin yirmi beş.
Bakalım.
Teklife bir daha bakalım.
Bir daha bakalım. Teklif.
yetmiş altı, yüz doksan
Evet. Yüzde üçünü
iki, iki yüz doksan dört,
iki milyon üç yüz bir şeydi herhalde.
sekiz yüz yirmi.
iki milyon üç yüz yetmiş.
geçiyor. Kurtarıyor. Tamam, uygun. Tarih on üç on iki iki bin yirmi beş uygun. Geçelim. <clears throat> Evet, her iki firmada yeterli bilgileri tablosunu sunmuş durumda. İş ortaklığı beyannamesi mevcut. Evet, dokuzuncu firma Mef Yol Yapı İnşaat Anonim Şirketi. Sunulan teklif bedel tutarı seksen dört milyon yedi yüz seksen beş bin yedi yüz seksen altı lira seksen beş kuruş. Teminat tutarı yedi milyon beş yüz bin Türk Lirası. Geçerlilik tarihi sıfır bir on iki iki bin yirmi beş. Evet, yeterlilik bilgileri tablosu mevcut durumda. <clears throat> onuncu firma Altın Işık İnşaat Ticaret ve Sanayi Limited Şirketi.
Sunulan teklif bedel tutarı yetmiş yedi milyon yedi yüz yetmiş yedi bin yedi yüz yetmiş yedi lira yetmiş yedi kuruş. Teminat tutarı iki milyon yedi yüz bin Türk Lirası. Geçerlilik tarihi sıfır iki sıfır bir iki bin yirmi altı. <clears throat> Yeterlilik bilgileri tablosu mevcut. on birinci firma Gen Grup Hazır Beton İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Sunulan teklif bedel tutarı altmış beş milyon Türk Lirası. Geçici teminat tutarı iki milyon yedi yüz bin Türk Lirası. Geçerlilik tarihi yirmi on bir iki bin yirmi beş. Uygun. Yeterlilik bilgileri tablosu sunulmuş durumda. <clears throat> on ikinci firma Sefabay İnşaat Taahhüt Enerji Madencilik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Sunulan teklif bedel tutarı altmış altı milyon sekiz yüz elli bin Türk Lirası. Geçici teminat tutarı iki milyon üç yüz bin Türk Lirası. Geçerlilik tarihi otuz bir on iki iki bin yirmi beş. Uygun. Evet, yeterlilik bilgileri tablosu mevcut. on üçüncü ve son firma Gubanoğlu Yapı Sanayi Ticaret Anonim Şirketi ve Ökbil Elektrik İnşaat Taahhüt Ticaret ve Sanayi Limited Şirketi İş Ortaklığı. <clears throat> Sunulan teklif bedel tutarı seksen sekiz milyon iki yüz seksen bin Türk Lirası. Geçici teminat tutarı dört milyon Türk Lirası. Geçerlilik tarihi sıfır beş sıfır beş iki bin yirmi altı. Uygun.
Her iki firmanın da yeterlilik bilgileri tablosu mevcut. İş ortaklığı beyannamesi sunulmuş durumda. Katılım için teşekkür ederiz. Ee, sonuç EKAP üzerinden bildirilecektir. İyi günler.